Aynen öyle millet. Berkyuusha kanalının yepyeni bir reaksiyon videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün bu kanalın en sevilen isimlerinden bir tanesi Jung Kook, J K, The Golden Boy, artık ne derseniz deyin. Ee, çok sevdiğimiz bir isim. Daha öncesinde Stand Next to You ve <clears throat> üç D şarkılarına reaksiyon vermiştim. Ee, ilk kez beni bu videoyla keşfediyorsanız o videolarıma da bir bakın derim. Ee, Seven'a geçmeden önce arkadaşlar üç D reaksiyon videomun altına bir kişi yorum atmış. Onu okumak istiyorum size. Birce. Birce demiş ki arkadaşlar, Jung Kook albümünü baştan aşağı dinlerseniz bir olay anlatıyor. Başta takılmak üzerine başlayan kişiye aşık olması ve beraberinde gelişen duyguları içeriyor. O yüzden üç D albümünün şarkısı olduğundan dolayı hani daha kızı ilk kez görüyor, duyguları işte daha yeni kabarıyor. Ve Standing Next to You'da hatırlarsanız artık iyicene böyle aşkı zirveye gelmişti. Yani aslında bu Golden albümünün de böyle bir lore'u varmış arkadaşlar, öğrenmiş oldum. Ki zaten sözlerine de baktığınız zaman, sadece hani şarkı başlıklarına da bile baktığınız zaman işte önce kızı görüyor, hoşlanıyor, kendini ona daha yakın hissediyor. İşte haftanın yedi günü onunla beraber olmak istiyor. İşte Standing Next to You zaten biliyorsunuz arkadaşlar, çok tutkulu bir aşk şarkısı. Ardından işte bir cevap arıyor. Sonra diyor ki işte lütfen değişme, senden nefret ediyorum. İki yabancıya dönüşüyorlar. Artık dans etmek için kendini çok üzgün hissediyor ve gözyaşlarına boğuluyor. Yani giriş gelişme sonuç. Zamanla tırmanan ve bir o kadar da işte çöküntüye uğrayan bir aşk hikayesi. Jung Kook Golden albümü arkadaşlar. Şimdi ufaktan reaksiyonumuza geçelim. Latto biriyle söylemiş. Latto da yeni nesil rapperlardan bir tanesi. Aynı Jack Harlow gibi. Tanımıyorum, etmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Bakacağız. Bakacağız bunlara. Hop. Let's go. Yine aynı şekilde e, klibini daha önce hiç izlememiştim. E, bakalım neler olacak. yedi. Jung Kook. Pazartesi.
The world on your shoulders.
Wow.
I kiss your waist and ease your mind.
Başı çok tatlı başladı. Aha.
I must be favored to know
O kadar aralarında tartışıyorlar. Arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Şu müzik altyapısı bakın.
the world on your shoulders.
Biraz bas ve biraz davul. Standing Next to You'nun sonunda ne diyordu? Bass and drum diyordu. Yani biraz bas ve biraz davul. Sizi asla hayal kırıklığına uğratmaz. Devam. Bir tartışma var.
I kiss your waist and ease your mind. I must be favored to know, yeah.
Sesi yine çok güzel.
I take my hands and trace your lines. It's the way that we could ride. It's the way that we could ride. Think I met you in another life, so break me up another time.
Okey. Jung Kook etraf yıkılıyor. Etrafa bak.
Around me and you give me life, and that's why night after night.
Woo. Şuradaki sesi arkadaşlar.
Around me and you give me life, and that's why night after night.
I'll be loving you right. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday,
Wow. Bir şiddetli geçimsizlik gördük. Pazartesi günü dedi. Herhalde böyle gün, her gün bir şeyler olacak falan. Bakalım.
I'll be loving you right. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday.
Jung Kook. <laughs> Wow.
Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, seven days a week.
Çok iyi ya Jung Kook.
Monday, Tuesday, Wednesday,
Reis ya kızı salmıyor yani. Aklı, aklına koymuş şey yapacak yani tavlayacak.
Thursday, Friday,
Ya şurada biraz daha böyle rüzgar efekti olup hani saçları biraz daha dağılsa daha gerçekçi olabilirdi ama çok da önemli değil. Şarkı zaten kendini çok ciddiye alıyor gibi değil. Biz de biraz çok ciddiye almayalım.
Saturday, Sunday. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, seven days a week.
Wow.
Every hour, every minute, every second, you know night after night, I'll be loving you right seven days a week. You love when I jump,
Bir dakika. Şimdi ne oldu?
loving you right seven days a week.
Wednesday. Çarşambaya geçtik arkadaşlar. O tren sahnesi salıydı. Şimdi çarşamba oldu. Kız, kız da şey düş yakamdan falan istemiyorum falan diyor. Bakalım neler olacak.
You love when I jump right in. All of me, I'm a foreign. Show you what devotion is. Deeper than the ocean is.
Hı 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 hı.
Wind it back, I'll take it slow. Leave you with that afterglow.
Sular.
Show you what devotion is. Deeper than the ocean is. It's the way that we could ride. It's the way that we could ride.
Boğulacaksınız. Tartışmanın sırası değil.
We are meant to win another life, so break me up another time. You're up around me and you give me life, and that's why night after night.
Şuradaki sesine bayıldım ya.
You're up around me and you give me life, and that's why night
Uh. Jung Kook boğulacaksın. Sen hala kızın peşindesin ya.
after night I'll be loving you right. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday.
Uh.
Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, seven days a week.
Seven days a week. Şey çok güzel arkadaşlar. Yani haftanın yedi gününü saymak hiç bu kadar eğlenceli olmamıştı. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Monday, Tuesday, Wednesday. Haftanın yedi günü arkadaşlar. <laughs> Her saniye, her saat.
You know night after night I'll be loving you right.
Sana aşkımı gösteriyor olacağım yedi gün boyunca.
Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday.
Woo! Bir dakika çok hızlı geçiyor. Perşembe ne oldu? Jung Kook hastaneye kaldırdılar.
Every hour, every minute, every second, you know night after night I'll be loving you
Aha aha. Çık çık oradan kurtul. Hastaneye sonra gidersin.
Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, seven days a week.
Seven days a week.
Every hour, every minute, every second, you know night after night I'll be loving you right seven
<laughs>
Big Latto.
days a week.
Tight to take control, tight to take your soul. Take your phone and put it in the camera roll.
Öldü mü?
Leave them clothes at the door.
Dirilir o ya.
What you ain't for?
Jung Kook.
Better come and hit your goal.
Oh.
Uh, he jumping in both feet. Going to the sun up, we ain't getting no sleep.
Okey.
Seven days a week, seven different sheets, seven different angles, I could be your fantasy.
Gördüğüm en ciddiyetsiz cenaze töreni olabilir arkadaşlar.
Open up, say ah.
Come here, baby, let me swallow your pride. What you
Tabuta dil atıp yatmasa mıydık acaba? Hani biraz ölüye saygı. Ama kimse tabii onun e, öleceğine inanmıyor. <laughs> Çünkü o aşkı için geri dönecek. O Jungkook.
want, I can match your vibe. Hit me up and I'ma cha-cha slide. You make Mondays feel like weekends. I make him never think about cheating. Got you skipping work and meeting. Fuck it, let's sleep in. Yeah.
<laughs>
Skipping work and meeting. Fuck it, let's sleep in.
Bak geri geldi yine.
Yeah.
Seven days a week. <laughs> Kızım var ya seni gebertirler burada. Bak benim kanalın yüzde yetmişi kadın izleyici. Böyle trip atıyorsun Jungkook'u, gebertirler seni yani. Bu arada arkadaşlar şarkı bana e, bir filmi hatırlattı. Hepiniz çocukken mutlaka görmüşsünüzdür hayatınızın bir noktası. Yeşilçam filmi Ah Nerede diye. E, Tarık Akan, Gülşen Bubikoğlu. Hani kesin gelmiştir aklınıza. Hatta işte o Ah Nerede diye bir şarkısı vardır. Orada Tarık Akan Gülşen Bubikoğlu'nu tavlamak için aynı Jungkook gibi böyle hani yapışıyor ve onu bezdiriyor artık böyle her saniye yanında böyle hani ona evet dedirtene kadar. Sürekli işte uğraşıyor, uğraşıyor, uğraşıyor ve en sonunda da işte Gülşen Bubikoğlu e, kalbini açmak zorunda kalıyor ona karşı. Bu da bildiğin aynısı ya. Jungkook Tarık Akan olmuş yani burada resmen.
Sunday week, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, seven days a week.
Sa Pazar günü son gün.
Every hour, every minute, every second,
Artık senin için mezarından kalktı.
I'll be
Şu çocuğa bir şey- karşılık ver ya.
Monday, night,
Aa bak. Hafif bir gülmeyi fark ettiniz mi bak.
seven days a
Şey diyor lan. Şey değilsin, ağız değilsin falan olmaya başladı. Bak hafif hafif kıvama geliyor.
Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday.
Makarası çok tatlı.
Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, seven days a week. Every hour, every minute, every night after night, I'll be loving you for seven days a week.
Her saniye, her dakika. Ay yedi günde neler neler oldu ya. Aha. Aha. İşte bu. İşte bu. Yes. Sonunda Jungkook. İşte bu ya. Güzel. yedi günde bu iş tamamdır. Fırtına var. Her yer yok oldu ama Jungkook aşkı için savaştı ve başardı. Çok güzel. Arkadaşlar en sevdiğim Jungkook, aşkı için savaşan Jungkook. Çünkü hayatta zaten aşkı için savaşan adamlara karşı zaten çok saygı duyarım. Ee, o yüzden dediğim gibi en iyi Jungkook aşkı için fırtınalara göğüs geren Jungkook'tur diyorum. Şarkı için şunu söyleyeyim. Ee, ufak tefek yorumlar yapayım. Videoyu çok uzatmak istemiyorum arkadaşlar. Haftanın her bir gününü anlatıyor olması. İşte pazartesiden başlıyor. Önce işte restoran sahnesi, bir şiddetli geçimsizlik, işte her yer yıkılıyor, dökülüyor ama işte bu onu umursamıyor, devam ediyor.
Ardından işte salı gününe geçiyoruz. Trende de takip etmeye devam ediyor onu. Sonra işte çarşamba artık bir e, çamaşırhanedeler. Şu şey çok iyiydi ya. Çamaşırhaneyi su basıyor. Jungkook hiç oralı değil. Bu arada Jungkook'un hep kombinini e, şey yapardık, değerlendirdik falan ama hani bu videoda baya böyle freestyle, hani günlük hayattan e, kıyafetler giymiş. Zaten günlük hayatı anlattığı için çok da tatlı olmuş. Saçları biraz uzamış. Sonra işte ardından sular altında kalıyor. E, hastaneye kaldırılıyor. Sonra onu görünce tekrardan ayaklanıyor. Peşinden koşuyor. Artık en son fırtına geliyor. Ama ne diyorduk? Fırtınalara göğüs geriyor.
Be a lot better
Fakat burada ölüyor. Burada solaryumdan çıkmış Büyük Memeli abla rapini söylüyor.
Seven different angles like could be a fantasy.
Ardından Jungkook mezarından dirilecek az sonra arkadaşlar.
Swallow your pride. What you want, I can match your vibe.
Şurası çok güzeldi ya.
Yeah.
Seven days a week diyor orada öyle. <laughs> Kızı diyor ah lanet olsun yine geldi falan. Ve en sonunda arkadaşlar fırtınalı bir akşamda o da artık ona el uzatıyor. Çok güzeldi arkadaşlar. Çok beğendim. Ee, klibini ilk kez izledim gerçekten. Ama giriş gelişme sonuç olarak, yani olay örgüsü olarak gerçekten çok tatlıydı. Hem anlaması kolay hem e, işte biliyorsun yani sonunda ne olacağını biliyorsun. Tam bir ah nerede olmuş ya. Aa bak Tarık Akan, Gülşen Bubikoğlu, tamam. Çok iyi. Jungkook never disappoints diyoruz her zamanki gibi. Umarım reaksiyon videomdan keyif almışsınızdır. Jungkook herhalde gelir yine, bilmiyorum. Önümüzdeki bir ay biraz yoğun olacağım açıkçası. Şimdi kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Her zaman dediğimiz üzere müzikle kalın.